Peki havaalanlarında durum neydi? Kötü hava koşulları yüzünden birçok sefer iptal oldu, onu söyleyeyim. Türk Hava Yolları İstanbul'dan yapacağı tüm uçuşları bu gece yarısına kadar durdurduğunu açıkladı. Tabii gidecekleri yere uçamayanlar da evlerine de dönemedi. Kendimden biliyorum çünkü. Kapalı yollar yüzünden havalimanı esareti yaşayanlar arasında ben de vardım.
on saattir buradayım ben.
Yaşlı kadınlar, bayanlar var. Çocuklar var uçakta.
Gerçekten insanlar son derece mağdur oldu. Saatlerce burada bekleyenler var.
Ne gidecekleri yere uçabildiler ne de havalimanından çıkıp evlerine geri dönebildiler.
Saat dörtten beri bekliyoruz. Saat altı on beş uçağımız vardı.
Nereye gidiyordunuz?
Erzincan. Şu anda yol kapalı. Yolları da açamıyorlar. Öyle bekliyoruz.
Otobüsle gitmeyi düşündüm ama giden arkadaşlarım yolda kalmış. Her türlü İstanbul'da şu an ben burada kaldım yani.
Biz Antalya'ya gidecektik. Yarın Türkiye'deki en önemli eskrim müsabakamız var ve şu an gidemiyoruz.
İstanbul'da şiddetini artıran kar nedeniyle dün saat on dörtten itibaren İstanbul Havalimanı'ndaki uçuşlar durdurulmuştu. Türk Hava Yolları İstanbul'dan yapacağı uçuşları bu gece saat çift sıfıra kadar durdurduğunu açıkladı.
Yani uçağa aldılar bizi. Uçakta yaklaşık bir saat bekledikten sonra uçuşun olmayacağını, uçuşların iptal edildiği söylendi. Bizi uçaktan geri çıkardılar.
Havalimanındaki binlerce yolcu uçuşunu gerçekleştiremedi. İptal olan seferlerin yanı sıra havalimanına bağlanan yollar da kapandı.
Çevre otoyollarının da kapalı olması nedeniyle ulaşım da sağlanamıyor. Ulaşım sağlanamayınca da ne yazık ki gördüğünüz gibi burada yığılmalar meydana geldi.
Havaalanına giriş sapağında yol kapandı.
Havalimanında mahsur kalan yolcular boş buldukları her yeri kendilerine yatak yaptı. Kimi bavulunu, kimi paltosunu, kimi de kolileri yerlere serip üzerine yattı.
Gerçekten insanlar son derece mağdur oldu. Saatlerce burada bekleyenler var. Yerlerde oturanlar, bavullarını yere koyanlar.
Saat birden beri buradayız. Stuttgart'a uçacaktık Almanya'ya. Kaldık buralarda. Ne taksi var, ne otobüs, ne araba kiralayabiliyorsun, ne yatak, hani otel, konaklama hiçbir şey yok. Çok büyük bir sıkıntı yani.
Yolcular için yeme içme alanlarında yüzde otuz indirim uygulanırken daha önce bir saat olan ücretsiz kablosuz internet hizmeti ise yirmi dört saate uzatıldı. Kar temizleme çalışmalarının ardından bir pist saat on iki itibariyle uçuşlara açıldı. Açık pist için önceliğin başka şehirlerdeki havalimanlarına yönlendirilen uçaklarda olacağı açıklandı. Ve bu açıklamanın ardından İstanbul Havalimanı'na ilk uçak indi. Venezuela'dan gelen Caracas İstanbul uçağı saat on iki otuzda İstanbul Havalimanı'na iniş yaptı.
Fena kaotik bir ortamdı. Ben normalde hafta sonları İstanbul'a gidiyorum. Ankara'ya dönüyorum pazartesi günleri ama dün dönemedim. on saatten fazla kaldım emin olun ve bütün uçak seferleri de iptal edilince tabii orada bir kaos vardı. Haberde de söyledik, yani yerlerde yatanlar, yerlerde yemek yiyenler, bavullarını oraya buraya atanlar kötü bir durumda. Ama asıl kötü olan neydi biliyor musunuz? Bakın e, ulaştırmadan, Beyaz T V'nin ulaştırmasından yola çıkan arkadaşlar kapalı yollar nedeniyle, tuzlanmayan yollar nedeniyle dört saatte ancak havaalanına yaklaşabildi. Buradan gerçekten Hamza ile Yunus'u da tebrik ediyorum. Son derece zorlu şartlar altında. Peki ben ne yaptım? Dedim ki daha fazla havaalanında kalamam. Yani or- orası felaketti, görmeniz lazım bütün yollardaki gibi. Bir buçuk kilometre yaklaşık o yollarda yürüdüm. Ve arabaya vardığımda tepemde böyle bir buz yığını vardı. Kardan adamdan beterdim. İç çamaşırlarım ıslandı emin olun. Neden? İşte o açılmayan, tuzlanmayan yollar yüzünden. Şimdi beni tanıyanlar bilir. Asla ve asla siyasi yorumda bulunmam. Ben sonuç odaklıyım, sonuca bakarım. Orada yüz binlerce insan yollarda saatlerce mahvoldu. Ya siz hiçbir kar küreme aracının yolda kaldığını, trafiği kilitlediğini gördünüz mü? Ben ömrü hayatımda ilk kez gördüm. Levent Maslak arterinde, ana arterlerde bile ne bir tuzlama çalışması ne başka bir şey vardı. Tam anlamıyla bir rezalet yaşandı, onu söyleyeyim. Nokta.